Olabilir. Analı oğullu yapabiliriz.
Ha, anneli oğullu yapın.
seksen dört mineral, üç elementli dediğimiz bu tuzumuz e, genelde salamura için e, katık dedikleri doğal e, tuz olduğundan dolayı katıklarda, yağda, tereyağında, turşu ve peynirde kullanılan tuz olarak biliniyor. Normal e, her zamanki gibi doğal üretim yöntemini, yani iş makinesi vesaire kullanmadan kullanmış olduğumuz yöntemle çıkarıyoruz. E, yıllık üretimi şu an için üç yüz elli ton civarında. Yurt dışına gönderdiğimiz bir grup olmakla beraber daha ziyade iç piyasada yoğun ilgi gören, e, bölge halkının çok talep ettiği ve istediği bir tuz olarak biliniyor. E, daha ziyade çevre illerden Malatya, Erzincan, Tokat havalisinde sıkça aranan ve kullanılan bir tuz. Zaten üretimimiz de bu bölgelere ancak yetiyor. Yaklaşık bir elli altmış ton kadar da yıllık yurt dışına gönderdiğimiz bir payı var. Japonya daha ziyade tercih ediyor. Japonya'nın çok ünlü ve pahalı bir tuzu var aslında. Mineral değerleri o tuzun bir tık daha üstünde çıkıyor bizim tuzumuzun. Japonlar için çok kutsal olan bir tuzun daha iyi bir versiyonunu biz Sivas'ta Beydağı'nın eteklerinde bin beş yüz yetmiş metre kotta Hamo Tuzlası'nda çıkarıyoruz. Bunun üretimi Haziran'ın ilk haftası gibi aslında başlıyor. Biraz daha diğer tuzumuza göre daha geç hasat diyebiliyoruz. Bu Ekim'in ortalarına kadar, Ekim'in başına kadar yine iklime bağlı olarak sürebiliyor. Bunun kaynağı yukarıdan yaklaşık buraya iki yüz yirmi metre yukarıdaki diğer kaynağımızdan geliyor. Kalite anlamında bölgemizin ve Türkiye'nin en iyi tuzlarından bir tanesi.
Havuzlarımızda daha öncesinde kil havuzlarda yapılıyordu bu üretim. Kil havuzlarda yapıldığında tabanında e, toprak ve taş kalıntılar oluyordu. E, biz özellikle tuzun renginin topraktan gelmediğini, suyun renginden kaynaklandığını ispatlamak adına bir çalışma başlatmıştık. Onun için de e, tabii ki e, gıda yönetmeliğine uygun olan e, brandalar kullanıyoruz ve biz bu brandaları bir sezonluk kullanıyoruz. İkinci sezonda aynı brandaları kullanmıyoruz. Daha sağlıklı bir tuz elde etmek için bunu yapıyoruz. Biz bunları senelik olarak değiştiriyoruz ve bunların bütün dosyalarını da muhafaza ediyoruz. E, bu şekilde sağlıklı bir tuz elde etmiş oluyoruz. Analizlerini yıllık e, hem sezon başında hem sezon ortasında hem sezon sonunda yapıyoruz. Artı tuzlarımızın hiçbirinde mikroplastik dediğiniz ürünler bulunmuyor. E, kalite anlamında ve mineral analizi açısından da şu anda e, Türkiye'nin en iyi tuzlarından tuzu diyebiliriz hatta.